25 milyon misafirin havası, suyu, arıtması, yolu, altyapısı, temizliği, her şeyiyle ilgileniyoruz.
25 million visitors. So water, infrastructure, cleaning,
Ve bu anlamda biz tabii ki Türk turizminin başkenti Antalya diye anılır.
sense, of course, Antalya is the capital of Turkish tourism.
Bir gecelememiz 700 bindir. Ve yıllık ülke olarak baktığımızda 45 milyar dolar turizmden geliri olan bir ülkemiz.
And looking at the geographical in terms of the country has income is around $25 billion
En az 20 milyar dolara yakını Antalya'mızdandır.
and around 20 that is from Antalya.
Ancak yerel ve genel anlamda idari işte zaman zaman bakanlıklarla da işbirliği içerisinde çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Both local and general sense, municipalities working with the
Tüm kurum kuruluşlar
cities from time to time as well.
destek oluyor. Bunun yanında yatırımlarla ilgili biz zaten İller Bankamızda çalışıyoruz.
Institutions back as well. The investments we are basically working with the bank, and we are in touch
Burada sağ olsun kardeşimiz de aramızda İller Bankası temsilcileri de. Beraberce bundan sonra da neler yapılabilir?
investments. So most probably the next steps regarding savings, timely prepayment.
Yani hem tasarruf anlamında paramızı gününde öderiz. Yani bu anlamda da kurumlar arasında iyi bir diyalog vardır.
We have there is dialogue between institutions, all issues like that.
Burada başta genel müdürüm olmak üzere. İşte hem Aldaş'ın hem ASAT Genel Müdürü yardımcı arkadaşım var.
Thank all the relevant directors and functionaries
Sizlerle beraber zaten görüşmeler devam ediyor. Daha da yapılması gereken ne varsa biz de hazırız.
to in In that sense, improving energy efficiency, decreasing carbon footprint, decreasing greenhouse gas emissions.
Ayak izinin azaltılması, sera gazlarının azaltılması yönünde projenin genel hedefleri var. O kapsamda da biz Büyükşehir Belediyesi'nin hem hafif raylı sistemde hem de elektrikli otobüsler noktasında en azından ilk etapta süratli bir paydaş olabileceğini, faydalanıcı olabileceğini düşündük.
These are among the general objectives of the project. And also electric transportation and electric buses and so on. We support
Bunları aktardık.
these things become very beneficiary project from these perspectives.
Bizim hafif raylı sistemin 4. 5. aşamaları, vagon alımları, elektrikli otobüsler, zaten belediyemiz bazı adımlar atmıştı bu konuda.
For the purchase of train cars, electric buses, municipality has taken already some steps in this regard.
İlave yatırım ihtiyaçlarını da biliyoruz. Onlar da evet bizim projemizin alanına girer.
We know about the investment needs that are there.
Hatta su ve su hizmetleriyle bunları da bir şekilde tarımla, işte tarımsal sulamayla, ulaşımıyla bütün şehir üzerine bir şey çalışmak bizim için de iyi olur dediler.
But we are at the same time seeking to integrate all of these transport, water, electricity.
Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum.
Thank you so much for taking this time this to
Bahsettiği gibi genel müdürümüzün projemizin adı Yeşil ve Geleceğin Şehirleri.
So as mentioned, the project is called Future Green Cities, and if you like, maybe you can get brief information of the project from Erhan to
Siz de takdir ederseniz, isterseniz Ahmet Bey ya da Şuman Hanım'dan kısa bir proje bilgilendirmesi alıp daha sonra teknik ekiple devam edebiliriz.
Antalya'ya yeni değiliz.
And we are not strangers to Antalya, so we know about Antalya.
Birbirimizi tanıyoruz. Bugüne kadar da çok başarılı projeler gerçekleştirdik ve açıkçası çok örnek projeler de ortaya çıktı.
We've had many successful projects, many example projects even.
Bu açıdan da size ve ekibinize teşekkür ederiz öncelikle.
So I would like to something
Selahattin Bey.
Evet, yani dün Ramazan Bey demiştik, Selahattin Bey demiştik.
Ulaşım Daire Başkanı demiştik.
Mayor, thank you very much for receiving us. We know how busy you are, so very much appreciate you spare time to spend some time with us. So thank you.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Yoğun bir programınız olduğunun farkındayız. Zaman ayırıp bizimle görüştüğünüz için çok sağ olun.
And I know that among all of us, I'm the only one who actually came to your city first time. And I must say, I got an opportunity yesterday, last night, and walk around to see the beautiful city. I must say, I was deeply impressed how green the city is and how city is so well built. So it's indeed, I say that Antalya is not a city only for Turkey, it's a city of the world. It is a global city.
Aslında hani burada bulunan, hazır bulunan ekipten herhalde Antalya'ya ilk kez gelmiş olan bir tek ben varım. Geçtiğimiz akşam da biraz etrafta dolaşıp şehrinizi inceleme fırsatım da oldu. Hani en çok gözüme takılan şeyler gerçekten şehrin çok yeşil olması, yeşil alanlarının bol olması ve binaların, yapılı alanların çok güzel düzenlenmiş olmasıydı. Hani bütün bunları da düşününce Antalya sadece Türkiye içerisinde değil, gerçekten global seviyede önemli, güzel bir şehir.
Bundan sonra da yine Dünya Bankamız ve İller Bankamız aracılığıyla hep birlikte Antalya'mızın gerek hem çevresel anlamda işte iklim değişikliği de dahil olmak üzere daha yeşil, güzel bir Antalya için, ülkemiz için hep birlikte yine çalışacağız. Yani kısacası yeşil bir Antalya için, geleceğimiz için sizlerin de destekleriyle hem Dünya Bankası hem İller Bankası aracılığıyla bizim de hem Aldaş hem ASAT olarak ve Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak daha önce Dünya Bankası ASAT'la ilgili çok çalışmalar gerçekleştirmişti. Bu defa gerçi büyükşehir olunca zaten ASAT da bizim, Aldaş da bizim, ancak belediye projeleriyle ilgili az önce içeride de konuştuğumuz şekliyle bunu da şimdi değerlendireceksiniz. Ben bir kez daha katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Potential opportunities to work with you and with your team to build.
Daha önce başlattığımız projelerde İller Bankası ve Dünya Bankası nihai imzalarını atmış.
O tarih önemli.
Başkanım şöyle, onunla ilgili Dünya Bankası Yönetim Kurulu'ndan onay çıktı. Biz İller Bankası ile kredi anlaşması imzaladık. Projenin fikir alışverişinde bulunup bilgi paylaşımı gerçekleştirebiliyorlar.